Diğer taraftan ikinci soru neydi?
Geri dönüş hocam.
Geri dönüşüyle ilgili bizim bir şey yaptığımız yok yani. Daha önce de oldu bunlar. Futbolda buna hataya yer yok. Şimdi bugün öyle hatalar yaptık ki topu kaybettik. Rakip gol atabilirdi. Mert devreye girdi. Daha sonra da biz yaptık. Onlara hata yaptırdık. O gol alındı. Sonra bir sıfırdan iki sıfır yapabilirlerdi penaltıda. Yine orada da hata yaptık. Gedson galiba kaybetti. Gereksiz. Atak yapacağım. Topu çıkarsa atak yapacağı döndü. Penaltı pozisyonu. Bir oyuncu, oyuncu kaybettik. Burada önemli olan bu şartlar oluştuğu zaman bile pes etmemektir. İşinizi iyi yapmaktır. Beşiktaş'ın en büyük kazancı bu. Ben hep bunu oyunculara anlatmaya çalışıyorum. Yani kazanmak sonuç almak değildir sadece. Oyunu doğru oynamaktır. Bugün on kişiye rağmen enerjisini boşa harcamayan, hiçbir şeyle etkilenmeden kendi içinde sadece oyuna odaklanan oyuncuların iyi niyetle, samimiyetle, aynı duyguyu paylaşarak oynamasından geldi ki bir iki tanesini dinledim. on kişi kalınca işte çok daha fazla koşmamız gerekiyor diye. Niye on bir kişiyken koşmuyorsunuz da on kişiyken koşuyorsunuz? Onu da anlamıyorum ben. Bizim <laughs> oyuncular için söylüyorum. Futbolda enteresan. Yani futbolcu sahaya çıktığı zaman yüzde yüzünü verecek. Yeteneğini, gücünü gösterecek. Bu da bu sahaya gelen seyirciye bir saygıdır. Çünkü futbol güzel oynanmalıdır. Bugün maç gidebilirdi. Maç döndü lehimize. Daha sonra da seyircinin kendi takımını olumsuz tezahüratı, yani oyun kopmaları oldu, bizim lehimize oldu. Belki daha fazla gol yiyebilirdik. Ben de her an çekiniyordum yani. Çünkü öyle tehlikeler de oldu. Çünkü rakip bizi bunalttı. Biz de yorulduk son dönemde ama hep ayakta kaldık. Onun için Beşiktaş'ın geleceği bu doğruları sürdürüle, sürdürülebilir hale getirmesidir. Onu yaptığımızda kendiliğinden her şey gelir. Ama üstümüzde iki takım da Fenerbahçe'de, Galatasaray'da iyi durumdalar. Yani bakmayın bugünkü sonuca. İyi oyuncuları, iyi bir kadrosu, iyi bir camia. Aynı şekilde Galatasaray şu anda önde ama biz de iyi bir takımız, iyi bir camiayız. Bu camiaya uygun olmak istiyoruz. Kaybettiğimiz puanları geri getiremeyiz ama bunda gelecekteki puanları alabilmek için daha çok çalışmamız gerekiyor.
İsmail Bey, siz de devam edelim.
Hocam maçın kırılma anı Valencia'nın kaçırdığı penaltı mıydı? İkinci sorumda Cenk Tosun beş yıl önce hem sağ hem sol hem santrafor oynuyordu. Ve bugün santrafor mevkiinde oldukça verimli bir hani hava yarattı. Bu Cenk Tosun'la ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Kırılma anı çok oldu da onun için bir tanesini bulmak doğru değil. Yani şimdi sakatlanan bir Tayyip'in çıkması, hemen anında Veli'nin girmesi, bizim top kaybedip rakibin pozisyon, bizim pozisyon bulup kaçırmamız, Mert'in kurtarması, Altay'ın kurtarması, hep bunlar kırılma anı. Ama bir sıfırdan sonra iki sıfır, on kişi kalmak olsaydı daha zor olabilirdi. Onun için dedim ki skor ne olursa olsun belki o penaltının kaçmış olması da bir avantaj olabilir. Fenerbahçe zaten on dördüncü penaltıyı attı galiba. İki tane kaçırdı, on iki tanesini attı bildiğim kadarıyla.
E, bu kadar penaltı atan bir takım, gol yapan takımın bugün atmaması belki bizim iyi niyetle, samimiyetle, e, sahada dirençli ve inançlı oynamamızın Allah'ın takdiridir. Bazen şans da yardım edebiliyor. Öyle oldu ama ondan sonraki oyuna baktığımız zaman ne yaptığını bilen, hiç panik yapmayan, ayağa paslarla çıkmaya çalışan bir takımdık. E, goller geldikçe de zaten kırılmalar kendiliğinden geldi. Diğer sorunuz? İkincisi.
Cenk Tosun'la ilgili hocam.
Ha, Cenk Tosun, işte az evvel onun örnek vermeye çalıştım. E, Tayyip'le ilgili. Çok ağır sakatlıklar geçti. Bu Mert için de geçerli. E, yani Tayyip'in örneğidir. Uzun yıllar, bir iki seneden fazla ve Avrupa'ya giderken Beşiktaş'a çok kazandırarak gitti. Tekrar kendi kulübüne döndü. Hem Beşiktaş'a iyi geldi, hem Beşiktaş'ın ona ihtiyacı var, hem de onun Beşiktaş'a ihtiyacı vardı. Şu anda daha iyi durumda ama ben bundan önceki birkaç maçta eksik buluyordum onu. Bugün daha çok koştu, daha çok çalışmalı. Çünkü Abu da yükselen bir değer, o da idmansızdı. Bizim kayıplarımız olduğu Karagümrük, Sivas, Antalya maçlarında bu sıkıntılarımız vardı. Şimdi onu daha iyi yaptığımızı düşünüyorum. Forvet'te şimdi dört tane oyuncu iyi görünüyor. Mülakata gelirse beş olacak. Dolayısıyla e, Cenk irdelenmesi gereken bir oyuncu. Yani açıkta oynatıyorum. Geriye çok yardım etti, koştu, baskı yaptı, top kazandı. Santrafor'a gidip ön direkte topla buluşup gol atması ona yakışan oyuncu yeteneklerinin karşılığı olan bir olaydı. Ha, tabii orada Redmond'un artı orta, attığı orta onu görmesi, Aboubakar'ın birbirini tamamlaması. Yani üçü ikinci yarıda tam düşündüğüm gibi oynadılar. Fazlasıyla iyiydiler. Onun için Cenk'i de tebrik ediyorum.
Volkan Bey. Sonra da Devrim Bey, size devam edelim.
Volkan Demir T V Spor Hocam, tebrik ediyorum. Ee, bu galibiyetle zannediyorum Beşiktaş'ın savunduğu e, Gaziantep ve Hatay maçlarının e, yok sayılması ya da her takıma üç puan verilmesi konusu daha da önemli hale geldi. Puan durumu açısından, çünkü öyle bir durum olursa beş puan kazanacak Beşiktaş ve şu anda Galatasaray'la arasındaki puan farkı altıya düşecek. Sizin, e, siz Türkiye'nin en tecrübeli futbol adamlarından birisi. Sizin bu konuyla ilgili görüşünüz nedir ve ne tür bir beklentiniz var karara dair? Teşekkürler.
Şimdi yani başlangıçta çok aceleyle alınan, tartışılmayan, nasıl bir karar alınırsa alsın yine tartışılacağı ama tartışılmadan aldığı zaman niyet sorgulamasına giden bir olay oldu. Şimdi de alınsa bir karar yine tartışılacak. Onun için benim ona, bana sorarsa da fikrimi söylerim ama burada federasyon karar vermeli. Aynı şehirden iki takımdan biri oynuyor, diğeri oynamıyorsa ben bunların hepsini çöpe atarım. Bana bir futbol adamı soruyorsanız. Hepsi devam etseydi o zaman. Yani bir takım oynuyor. Yani çok tartışacak konular var. Bunları tartışıp da federasyonu suçlamak için söylemiyorum. Bugün kişilerin duygularıyla veya o günkü aklına geldiğiyle aldığınız kararlar o kişiye de zarar verir. Çünkü yarın başka bir taraf. Yani bir, bir işi yaparken bir taraftan çektiniz mi diğer taraf bozulur. Bütününe bakmak lazım. Yani bu olay olduğu için söylüyorum onu. O yüzden yani bizim orada beklentimiz başından itibaren hak etmediğim bir şeyi almak doğru değil.
Onu demiyoruz. Ama başkasının da hak etmeden aldığı bir şey oluyorsa o zaman da bir haksızlık var. Yani siz adaleti herkes için istemelisiniz. Kendinize istediğiniz zaman menfaatinizi istemiş olursunuz. Ama bunun doğrusunu bazen birinin canı az yanar, birinin çok yanar. İlk günü, ikinci günü, üçüncü günü bir karar alınıyorsa o çok sağlıklı değil. Niyet sorgulanmaya başlar. Aradan geçen süre tartışılıyorsa daha da kötü. O zaman daha da kötü olur. O yüzden yoksa e, ve bugün de alınacak karar gelecek yıllarla ilgili olması lazım birçok konuda. Yani buradaki benim söyleyecek bir şeyim de ben takımla ilgili kadro yapıyorum, onu yapıyorum ama futbol adamı olarak bana sorduğunuz zaman bunu birinin hakkını alalım diye hemen orada hemen diğer takım mesela bir takım haksızlığa uğradı veya bu konuda kendine zarar gelen bir şey varsa ona karşı olduğunu söylüyor. Öyle doğru değil yani, böyle bir şeyi ben yapacak halde değilim. Öyle de bir yetkim yok. Ama örneklerini verdim birkaç defa. Çok acele, ortak kararla, tartışmayla. Şimdi en son konuşulduğunda işte şu kadar takım, bu da doğru değil. Yani takımlara bırakılacak bir şey değil bu. Herkesin fikri olur ama aklı selim, doğru bir karar alınır, uygulanırdı.